Bahçeli ile belli bir yere kadar gitti ama daha fazla yetmiyor. Yani gitmiyor ve yetmiyor. Yetse gidecek ama yetmediği için başka arayışlara girmek zorunda hissediyor Erdoğan kendini. Ve e, bu anlamda Bahçeli'nin başlattığı ve Erdoğan'ın da devamını getirdiği ama açık bir karşılık, olumlu karşılık alamadıkları Meral Akşener'e yönelik e, açılımı e, hatırlatmak lazım. Orada eğer bir iyi Parti'den bir yöneliş olsaydı işin rengi değişebilirdi. Ya da herhangi birisini Cumhur İttifakı'na ekleyebilmeleri halinde yüzde 50 artı bir oyu garantileyebilecek bir halde olabilseler, buna emin olsalar bir takım şeyleri sürdürecekler ama yetmiyor. Dolayısıyla aslında burada eee Bahçeli Cumhur İttifakı'nın ömrünün tükenmekte olduğunu görerek bunu kurtarmaya çalışıyor. Ben öyle yorumluyorum. Onun mesajlarında en güçlü mesajlar Cumhur İttifakı konusunda.